Söz verdiğim gibi işte bugün Bitcoin'de olan her şeyle ilgili bir güncelleme videosu ve şahsen bundan sonra ne olacağını düşündüğüm hakkında. Arkadaşlar, eğer bu güncellemeleri beğeniyorsanız beğen butonunu parçalayın. Sabah saat 7 gibi kalktım. Burada neredeyse gece yarısı. Tüm gün seyahat ettim ama sizi olabildiğince güncellemeye çalıştım. Bugünün önemine gelirsek bugün bu yılın en büyük uzun pozisyon tasfiyesi gerçekleşti. Bu yüzden Bitcoin'deki düşüş aslında oldukça küçük görünebilir. Çünkü öyle sadece %2.6'lık bir düşüş, piyasada gerçekleşen tasfiyelerin miktarı uzun pozisyon tasfiyelerine baktığınızda yılın en yükseğiydi. Ve bu sadece benim fikrime göre yılın en yükseliş eğilimli çeyreğine, yani dördüncü çeyreğe yaklaştığımızı gösteriyor. Bitcoin fiyatının yükseleceği bu dönemde altcoin fiyatlarının da son bir kez daha yükseleceğini düşünüyorum. Herkes o kadar kaldıraçlı ki, herkes o son rally'yi bekleyerek pozisyonlara o kadar kaldıraçlı ki ve piyasa şu anda bu kaldıraçlı pozisyonları cezalandırıyor, likiditeyi çekiyor, yükseliş hissiyatını ortadan kaldırıyor ve bence piyasalar her yıl neredeyse her zaman olan düşüş eğilimli Eylül'ün ardından yükselecek. Eylül en kötü aydır, sonra Pumptober gelir. Ancak teknik analize baktığımızda ve odaklandığımızda bunu çok basit tutacağım, tamam mı? Bitcoin bu belirli çizginin altına düşmedikçe veya düşerse karamsar olmayacağım ve o belirli çizgi 11.900 ile 12.200 dolar arasındadır. Yani Bitcoin bu çizginin altına günlük bir onayla düşerse o zaman biliyorsunuz bir sonraki destek seviyesini arıyor olursunuz ki bu da 107-108 seviyesi. Ve eğer bu kırılırsa bu farklı bir hikaye. Ama şimdilik bu belirli çizgi, bu kırmızı çizgi tutarsa gayet iyi. Çünkü o çizginin oluşturduğu desteğe ve o çizginin oluşturduğu dirence giriyorsunuz ve bunun ne kadar önemli olduğunu açıkça görebiliyorsunuz. Bak 11.9'da bu videolarda çok önemli bir tartışma konusuydu. 2025 Mayıs ayında direnç buldun, yepyeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini yaptın ve sonra 4 saatlik zaman dilimine geçtiğinde Temmuz ayında bir test gördük. Sonra aşağı indik ve hemen üzerine çıktığımızda Bitcoin sadece 100 bin, 120 bin ve ötesine birkaç gün içinde gitti. Ve o ani yükseliş oldukça güçlü bir yükselişti. O kırmızı çizgiyi dirençten çevirdiğiniz anda hemen doğrudan kırdınız. Ancak 2025 yılının Ağustos ayında desteği çok geçmeden test etti. Oraya indiğinizde sizi yepyeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine taşıdı. Fiyat tekrar düştü, destek buldu. Biraz yükseliş yaşandı ama 1700'de çok kısa kesildi. Oradan reddedildik ve sonunda altına kırıldı. 107'ye düştü. O çizgi etrafında dolandı ve tekrar yukarıya çıkmaya çalıştı. Yani bu o belirli direnç çizgisinin kısa hikayesi.
Şimdi destek bence tutulursa çok önemli ve iyi bir sıçrama görebilirsek bunun oldukça geçerli bir sıçrama olma ihtimali var. Ama bunu yapamazsak işte o zaman endişe verici sinyal, alarm vermeye başlayacak. Ama şu an için bu konuda konuşmak istemiyorum çünkü şu an için her şey iyi görünüyor. Ve eğer Pionex'te haftalarca Bitcoin ve kripto para ticareti yapmak için açıklamadaki bağlantılara göz atmak isterseniz bunu Pionex ile yapabilirsiniz. Bitcoin için bu düşüşü ticaret botlarımla satın alıyoruz. Yani eğer bunu geleneksel olarak haftalarca açık tuttuğumuz türev pozisyonlarla birlikte yapıyorsanız tebrikler ki bunları 77-80 bin dolardan beri açtık. Bu sadece kısa vadeli ticaret için bu düşüşü satın almak istedim. Uyarı işaretlerimiz vardı. 4 saatlik zaman diliminde düşüş eğilimi vardı. Nötr faiz oranlarımız vardı. Biliyorsunuz uyarı işaretleri vardı ve düşüşü görmemiz durumunda türev uzun pozisyonlarımla birlikte o botu kullanmak istedim. Makro tabloya ne dersiniz? Makro tablo ne yapıyor? En sevdiğim makro analist ile birlikte Raoul Pal, Benjamin Cohen ayı piyasası destek bandındaki boğaya bakıyor. Bize destek sağlayan Bitcoin için bu çok önemli çizgiye sahip olmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda haftalık zaman diliminde bize güzel bir denge sağlayan ayı piyasası destek bandına da sahibiz. Gördüğünüz gibi yani haftalık zaman diliminde boğa ve ayı piyasası destek bandına ulaşıyoruz ve alt band 109'da ki bu seviyeye inebilirsiniz. Bunu yapmanız sorun değil. Ve bu Eylül'ün hikayesi. Boğa ve ayı piyasası destek bandını test edersiniz. Ancak bunu yaptıktan sonra önceki döngüde ne olduğuna bakın. 2021 Eylül ayına gidiyorsunuz. Bitcoin boğa ve ayı piyasası destek bandına geliyor. Destek buluyor ve yukarı yönlü son rallisini yapıyor. Bu önceki döngüdür. Hatta ondan önceki döngüye 2017'ye gidersiniz. Eylül ayında boğa ve ayı piyasası destek bandını test edersiniz. Yukarı yönlü son ralli. Rally'nin büyüklüğünün 2017 veya daha doğru olmak gerekirse 2020 ya da 2021 ile aynı olmayacağını düşünsem de yine de yukarı yönlü bir rally daha yaşayacağımızı ve belki 135, belki 140, belki de 150 seviyesinde son bir tüm zamanların en yüksek seviyesini göreceğimizi düşünüyorum. Tanrı bilir ama yine de başka bir rally görüyorum. Hala geleceğini görüyorum. Nerede? Nerede bu geçersiz hale gelir? Geçersizliği konuşmamız gerekiyor. Geçersizlik, boğa ve ayı piyasası destek bandının altına düştüğünüzde gerçekleşir. Bu kadar basit. Boğa ve ayı piyasası destek bandının altına düşerseniz o zaman mevcut makro uzun pozisyonlarımı haftalık olarak kapatırım. Bugün neden büyük likidite olayının dışında da ilginçti? Bitcoin altından büyük ölçüde ayrıştı. S&P yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru yükseliyor. Altın yükseliyor ancak Bitcoin oldukça önemli bir düşüş yaşadı. Tarihsel olarak Bitcoin ve altın ayrıştığında bu ayrışmalar sonsuza kadar sürmez. Bitcoin her zaman iyi bir toparlanma yapar.
Sapma ile ilgili sorun bu yakalamanın ne zaman ve hangi saatte gerçekleşeceğini bilmemektir. Ancak uzun vadeli bir yatırımcıysanız tarih gösteriyor ki bu sapmalarda Bitcoin eğer ayrışırlarsa altına yetişir. Ancak videoyu bitirmeden önce Ethereum'a bir göz atalım. Ethereum bugün 4000 dolara geldi. 4000 dolar Ethereum'un düşmesini beklediğimiz bir seviyeydi. Bu sabah Ethereum başarıyla 4000 dolara ulaştı. Nasıl tepki vereceğimizi oldukça merak ediyorum. Grafik seninle oldukça zayıf görünüyor dürüst olmak gerekirse. Yani 4 saatlik eğilime gidersen bu çok ikna edici bir resim gibi görünmüyor. Boğa flamasından resmi olarak bir üçlü tepe modeline dönüştü diyebilirim. Eğer 4100-4000 dolar kaybedilirse 3900 tekrar long pozisyon açmaya başlayacağım seviye olur. Bugünkü sabah yaptığım canlı yayında 3900'deki limit long pozisyonumu gösterdim. Bu bir sonraki durum olurdu ve Ethereum için en kötü durumun 3.3 olduğunu düşünüyorum. Ethereum'un bundan daha fazla düşeceğini sanmıyorum ve bu Pionex'teki ticaret botumun Ethereum biriktireceği son fiyat. Bunlara odaklanmanız gereken 3 kırmızı çizgiye ve bu 3 kırmızı çizginin dışında başka bir analiz setine ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bunlara odaklanmanız gereken 3 nokta. Eğer 4000'in altına bir kırılma görürsek bence sıradaki 3.9. Eğer o da kırılırsa o zaman 3.38. Neyse ki 1.5 ve 1.6'dan beri Ethereum'da uzun pozisyonlar açıyoruz. Bu yüzden bu düşüşleri görsek bile bu iyi alım fırsatları olacak. Son olarak altcoin'ler. Ethereum, bu grafiği yarınki Moon Show canlı yayınında gösterebilirim. Üzerine gitmek için oldukça iyi bir grafik. Bu güncellemeyi çok uzatmak istemiyorum. Aster, sizler bana Aster hakkında sorular soruyorsunuz ve ben tokenomiklerini pek beğenmiyorum. Tokenomikler endişe verici, %53'ü airdroplar için ayrılmış. Bu biraz sorun ve sadece %16'sı çıkarılmış. Bu yüzden Aster'a çok fazla satış baskısı gelecek. Şu anda bundan uzak duruyorum. Tamam mı? Sadece bunu bilmenizi istedim. Sağ taraftaki altcoin'lerime baktığımda AVAX iyi durumda. BNB hala nispeten iyi durumda. Yani bu düşüş normal. BNB için 1000 dolar gibi büyük bir dönüm noktasına ulaştınız ama önümüzdeki aylarda BNB için 1.25 bekliyorum. Arkadaşlar, bugünkü videoyu özetledik. Umarım beğenmişsinizdir. Emeği takdir ediyorsanız beğen butonunu parçalayın ve henüz bir kripto çocuğu değilseniz abone olun. Arkadaşlar, harika bir akşam geçirin ve yarının güncellemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.